Bana Sabiha'nın pişman olacağı çok şey yaptığını söylemiştin. Şimdi hep birlikte öğreneceğiz. Dilan'ı öldürmek isteyen oymuş.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri'nin yüz seksen birinci bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Baran, Sabiha'nın pişman olacağı çok şey yaptığını söylemiştin bana. Baran, Baran'ınızı öldürmek isteyenin o olduğunu artık hep birlikte öğreneceğiz. Derya, Fırat'la evleneceğim ve Karabi'nin gelini olacağım. Dilan, insan herkesten çok kalbine güvenmeli, her şeyden çok. Baran, artık korkma. Dilan, sözünü tuttun, beni vurana hiç bakmadın. Dilan babasına, teşekkür ederim, evlat edinilmiş olsam da seviyorum. Fırat, sen, sen sevmediğin biriyle, sakın o yola gitme derim. Dilan Baran'a bağırdı. Yani arkadaşlar dizide büyük bir değişiklik göreceğiz. Arkadaşlar Gül, Fırat ve Derya'nın düğününe çok üzülüyor. Ancak Derya ve Kerem bu düğünden önce bir konuda kavga edecekler ve Kerem onu öldürmeye çalışabilir. Dilan, Kerem'i o halde görünce çığlık attı. Baran ve Dilan bunu görünce çok şaşırdılar. İnşallah Kerem'in başına kötü bir şey gelmez. Baran da en yakın arkadaşını kaybetmez. Ve arkadaşlar belki Kerem de diziye veda edecek. Peki arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Yorum bölümünde görüşlerinizi paylaşın. Ve arkadaşlar, daha güncel videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.